Amazon'da satış yapıyorum. Müşteri iadelerini nasıl minimize edebilirim?
Aslında bu soruyu daha genel tutalım. Pazar yerlerindeki satışlarda müşteri iadelerini minimize etmenin e, birkaç maddesini söyleyelim. Birincisi, bir defa açıklamalarınız ve yazmış olduğunuz o işte bullet point'ler, detaylar, details'lar, product açıklamaları hepsi bir kere doğru olmalı. Müşteride karşıda bir beklenti yaratıp onun karşılığını veremezseniz iade olur. Bu bir. İki, kaliteli görsel ve içerik kullanmalısınız. Karşı tarafın en azından ürünün resmisi, resmidir, videodur vesaire bu tür şeyler kullanırken e, direkt olarak ürünü daha iyi anlatan ve karşı tarafın beklentisine cevap verebilecek videolar, resimler kullanılmalı. Üçüncü olarak da ürün paketlemesi, yani işte dropshipping ya da farklı bir şey yapıyorsanız burada teslimat süresi vesaire burada önemli. Onları düzgün yapmanız, yazmanız lazım. Ee, ama arbitraj yapıyorsanız teslimat süresi burada zaten işte platformda oluyor bazen. Etsy'de siz şey yapıyorsunuz, süreyi belirliyorsunuz. Bu süreyi ve paketlemeyi doğru yapmanız lazım. Paketleme doğru olmazsa kırık, ezik, büzük ya da işte içinde bir hasarlı meydana gelirse tabii doğal olarak iade çoğalır. E süre de burada önemli. üç günde alacağım ürünü ben on günde alırsam e, iade ederim büyük ihtimal.